Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İslam'ın edep ahlakından bahsediyorduk. Konuyla alakalı tabi birçok hadis-i şerif okuduk. Hayvanlara iyi davranmakla alakalı bölüme geldik. Müslümanların hakları, hukukları, yani onlara nasıl davranılması gerekir? Şimdi de insanların dışında bu sefer hayvanların da hakları var. Onlara nasıl davranılacak? Yahya bin Cabir'in rivayeti <clears throat> Ebu Derda radıyallahu anhu'dan aktarıyor bize. Enne Ebu Derda merra bi kavmin kad enâhu ba'iran fehamalu girâreteyni lem thumme alusan felem yastati'l ba'iru en yenhada فأهالها أبو الدرداء عن البعير ثم انهضه فانتهض ثم قال أبو الدرداء لئن غفر الله لكم مثل ما تأتون إلى البهائم ليغفرن لكم عظيما. Ebu Derda develerine <clears throat> iki büyük torba yük atıp arkasından bir tane daha ilave eden, bu yüzden de develeri ayağa kalkamayan kimselere yükü hayvanın üzerinden indirmelerini emretti. <clears throat> Sonra da hayvanı ayağa kaldırdı. Yani çünkü hayvan o yükle beraber ayağa kalkma imkanı da yok. Hem çok yüklenmişsin, taşıyacağından fazla yüklemiş. Bir de oturduğundan dolayı, yerde olduğundan dolayı zorlandığı için <clears throat> Ebu Derda önce yükü indiriyor, onu ayağa kaldırıyor ve ondan sonra yükün bindirilmesini söylüyor. Ebu Derda o kimselere şöyle seslendi. Allah hayvanlara yaptığınızı affederse büyük bir günahı affetmiş olur. Çünkü ben Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu işittim. İnna Allah yusikum bihâzihil ucmi hayran en tenzilu biha menazileha fe izâ asabtum sinetun en tencu aleyha biniqbiha. Efendimiz Aleyhisselam, Allah size hayvanlara karşı iyi davranmanızı emrediyor. Onlara uygun şekilde davranın. Çünkü kıtlık anında sizi taşıyacak onlardır. Yani kıtlık anında sen mesela bir şey, bir ihtiyacın var, bir erzak ihtiyacın var ya da başka bir ihtiyacın var. Kim seni taşıyacak öbür tarafa? Başka bir yere. Şehirler arası, şehir içinde hayvanlara biniyorsun. Ya merkebe biniyorsun, ya deveye biniyorsun, ya ata biniyorsun. Bu şekilde seni ne yapıyor? Başka bir yere taşıyor.
Sehl bin Muaz'ın babasından rivayetine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İrkebu hâzihi devâbe sâlimeten vebtedi'ûhâ sâlimeten ve lâ tettehizuhâ kerâsiye. Bu bineklere güzelce binin ve güzelce inip rahat bırakın. Onları sohbet etmek için oturaklar edinmeyin. Efendimiz Aleyhisselam, tabi bu hadisin söyleniş sebebi iki adamın bineği üzerinde konuştuklarını görüyor. Yani sohbete dalmışlar, bineğin üzerindeler, sohbet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam da bu bineklere sağlam iken, sağlıklı iken binin, sağlıklı iken de inin ve bunları da oturak konuşma yerleri edinmeyin bu hayvanları. Yani sen konuşacaksan, sohbet edeceksen hayvandan in, o şekilde. Bu araba gibi değil ki. Hani arabanın üzerinde içinde oturuyorsun, konuşuyorsun, önemli değil. Ama hayvan, o canlı, ona eziyet ediyorsun sen. Onun için Efendimiz Aleyhisselam onları kürsüle oturaklar edinmeyin buyuruyorlar. Bakın ilginç bir hadis. Bir adam öküze biniyor. Yani öküz niçindir? Yani çift sürmek içindir. Hayvanı, yani tarlayı sürmek içindir. Adam binmiş ona, öküz de ona dönmüş. Demiş ki ben bunun için yaratılmadım. Bak bu hadis bu. Peygamber Efendimiz aktarıyor bunu. Ben bunun için yaratılmadım. Çünkü o sürülmek için yaratılmış. Binek hayvanı değil çünkü o. Efendimiz Aleyhisselam bize ondan hikaye diyor. Yani konuşan hayvanlar içerisinde bunlar da var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize aktardığı hadis-i şeriflerde geçiyor. Binek sahibinin öne binmesi, Urve bin Muattib'den gelen rivayet şöyle dedi. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kada enne sahibe dabbeti ahakku bi sadriha. Resulullah Aleyhisselam binek sahibinin öne binme hususunda daha öncelikli olduğuna hükmetti. Muhannesler, kadınlara benzemeye çalışan erkekler. Hişam bin Urve'nin babasından rivayetine göre şöyle dedi. Enne muhannesen kâne yekûnu inde Ummi Selemete zavcin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve innehu kâle li Abdillah ibni Ebi Umeyyete ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yesma'u ya Abdullah in fetahallahu aleykum taife gadan فأنا أدلك على ابنة غيلان فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمان فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخلن هذا عليكم.
Muhannes yani yumuşak huylu ve kadınsı davranan biri, erkek ama öyle kadınsı davranıyor. Resulullah Aleyhisselam hanımı Ümmü Seleme'nin yanındayken Abdullah bin Ebi Ümeyye'ye şöyle dedi. Ey Abdullah dedi, Allah size yarın Taif şehrini fethetmeyi nasip ederse sana Gaylan'ın kızını tavsiye ederim. O kadın o kadar semiz ki önden bakınca karnının eti 4 kat, yani 4 ile gidip 8 ile dönüyor. Öyle yanlardan 8 kat görünür. Bu şekilde bir tarif yapıyor. Onun bu sözlerini duyan Resulullah Aleyhisselam bu kimseler artık yanınıza girmesin. Yani bunun gibi adamlar yanınıza girmesin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. De hunsalar var. Onlar hem erkek hem dişili olanlar var. Tabi hangisi ağırsa o, ama tabi kadınların yanına erkeklerin girmemesi en uygun olandır. Yani kadınlar ayrı olmalı, erkekler ayrı olmalı, ayrı ayrı yerlerde oturmalılar ki kadın erkeği görmesin, erkeği vasfetmesin ya da kadın erkek kadını ne yapmasın, vasfetmesin. Yani bir başkasına, mahremi olmayan birine, kendisine evlenmesi helal olan birine onu vasfetmesin diye buna dikkat etmeli kadınlar. İşte kadınlar örtülerine dikkat etmeli, giyim kuşamlarına dikkat etmeli, şeffaf elbiseler giymemeli, dar elbiseler giymemeli. Bunlar İslam'ın edep ahlakı ya da kuralları. Yani çünkü bir kadın eğer dar giyiniyorsa bu giyinik ama çıplak gibidir. Şeffaf giyiniyorsa giyinik ama çıplak gibidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baldızı Esma radıyallahu anh'a, bakın kendisinin baldızı, o yanına geldiğinde bakıyor ki şeffaf bir şeyler giymiş. Ey Esma diyor, bir kadın, bir kız buluğ çağına erdikten sonra el ve yüzü hariç bütün bedenini örtmeli diyor. El ve yüz hariç bütün bedenini örtmeli diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muaz bin Cebel'in rivayetiyle devam edelim. Övülmekle alakalı gelen bir rivayet. Şöyle dedik. Câe raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle ya Resulallah inni raculun uhibbu en uhmede keennehu yehâfu ala nefsi. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve mâ yegummuke en tuhibbe en ta'işe hamiden ve temute şehiden ve inneme bu'ithu ala mehasinil ahlaki. Bir adam Resulullah Aleyhisselam'a gelip ey Allah'ın Resulü, ben övülmekten hoşlanan bir kişiyim dedi. Sanki adam kendi nefsinden korkuyordu.
Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Herkes tarafından övülen bir hayat sürüp şehit olarak ölmeyi istemeni engelleyen nedir? Ben güzel ahlakın tümüyle size gönderildim. Yani bir kimsenin güzel ahlakla övünmesi güzel bir şey. Ama o ne olmalı? O kişi insanı yüzüne karşı övmemeli. Yani bir insan birini yüzüne karşı övmemeli. Hatta Efendimiz Aleyhisselam bu konuda nehi var. Şiirle alakalı gelen rivayetler, Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. لَاَنْ يَمْتَلِيَ جَوْفُ أَحَدِكُمْ قَيْحًا خَيْرًا لَهُ مِنْ اَنْ يَمْتَلِئَ شِعْرًا. Sizden birinin içinin irin ile dolması, şiir ile dolmasından kendisi için daha hayırlıdır. Tabi şiirin fazileti, şiir söylemenin caiz olmasıyla alakalı hadisler de gelecek. Biz o hadisleri de okuyacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şiir söz gibidir. Onun güzeli güzel, onun çirkini de çirkindir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam'ın sizden birinin içinin irinle dolması, şiirle dolmasından kendisi için daha hayırlı dediği cahiliye şiirleri, aşk şiiridir, isyan içeren şiirlerdir. Onlar ne yapıyor? Onları Efendimiz Aleyhisselam zemmediyor. Yoksa Peygamber Efendimizin kendi şairleri de vardı ve şiir söylüyorlardı ve camide söylüyorlardı. Demek ki şiir, helal olan şiir var, haram olan şiir var. Nasıl ki helal olan konuşma var, haram olan konuşma olduğu gibi. Mesela şarkı sözcükleri eğer aşk içeriyorsa, yani erkeklerin şehvetini gıdıklayan ya da kadınların olsun, ya da isyan içeriyorsa haramdır bu. İster müzikli olsun, ister müziksiz olsun, fark etmiyor. Yani şarkı dinliyorsunuz, bakıyorsunuz isyan içeriyor. Allah'a laf söylüyor, peygambere laf söylüyor, dine sataşıyor. Böyle bir müziği dinlemek, yani böyle bir şarkıyı, türküyü dinlemek, ilahi bırakın, böyle bir şey dinlemek her halükarda caiz değil, haramdır. Müslümanın bundan sakınması gerekiyor. Ebu Umame'nin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yahillu ta'limu el-muganniyati ve la şirauhunne ve la bey'uhunne ve themanuhunne haramun ve kad nezele tasdiku zâlike fi kitabillah ve minen nâsi men yeşteri lehvel hadisi Luqman el-âye vellezî nefsi biyedih ma rafa'a raculun qattu akiratahu biginâin illa irtedefehu şeytanani yadriban bierculihima ala zahrihi ve sadrihi hatta yeskuta. Şarkıcı cariyelere çalgı ve şarkı öğretmek helal değildir.
Onları alıp satmayın. Onların satılmasından elde edilen kazanç haramdır. Yani Peygamber Efendimiz döneminde cariyeler vardı, şarkıcı cariyeler. İnsanları eğlendirmek için ne yapıyorlardı? Alınıp satılıyordu. Yani normal köle olarak alınıp satılma var. Bir de bunların özelliği şarkıcı olmaları. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bunların alınmasını, satılmasını helal görmüyor, haram oluyor. Bunların kazançları haram. Allah'ın kitabındaki şu ayet bunu doğrular. İnsanlardan öylesi vardır ki herhangi bir ilmi delile dayanmadan Allah yolundan saptırmak ve sonra da onunla alay etmek için boş lafı satın alır. İşte onlara rüsva edici bir azap vardır. Lokman suresinin 6. ayet kerimesi. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir kimse şarkı söyleyerek sesini yükselttiğinde iki şeytan ona biner ve susuncaya kadar onun sırtına ve göğsüne vururlar. Yani bir nevi şeytan onu binek gibi kullanıyor. Yani o şarkıcıyı şeytan ne yapıyor? Binek olarak kullanıyor ta ki o şarkısından, türküsünden bitirene kadar. Hüzeyl kabilesinden bir adamın babasından rivayetine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne hâzâ şi'ra cezilun min kelâmil arabi yu'ta bihi sâilu ve yukzamu bihi'l gayzu ve bihi yetebellagul kavmu fi nâdîhim. Şiir, Arap sözünün en güçlü ifadesidir. O soru soranın cevabını aldığı, öfkenin kendisi sayesinde dindiği, topluluk içerisinde kişinin maksadına sayesinde ulaştığı bir ifade tarzıdır. Yani şu anda belki şiirler, yani şu an halen Araplarda revaçtadır şiir. O dönemde şairler vardı, devlet başkanları, valiler bunlara para verirdi. Kendilerini övsünler diye, sağda solda övünsünler diye. Şimdi mesela basın var, gazete var, televizyon var, radyolar var. Ne yapıyorlar? İnsanları övüyorlar. Kimi överlerse o üstte oluyor. Kimi yererlerse onu yerle bir ediyorlar. İşte o dönemde de şiirler vardı, şairler vardı. Şairler kimi överlerse onu yüceltirlerdi. Kimi de alçaltmak isterlerse şiirleriyle hicvederlerdi. Şu rivayetle bitireyim. Hasan bin Ubeydullah'ın rivayeti, Nebiga el-Ca'di'yi dinleyen biri bana şunu anlattı. Nebiga dedi ki, Resulullah Aleyhisselam yanına geldim ve ona şiir okudum. Ve inna lekavmun ma nu'avvidu haylana iza ma iltaqayna en tahida ve tenfira ve nunkiru yevme'r rav'i elvana haylina min at-ta'ni hatta nahsabel cevne eşqara ve leysa bima'rufin lana en neruddaha sihahan ve la mustankeran en ta'aqqara.
Biz öyle bir kavimiz ki düşmanla karşılaştığımızda yüz çevirip kaçmaya atlarımızı alıştırmayız. Korku günü atlarımızın renklerini yadırgarız. Onların yaralanıp kanla boyanmasını arzularız. Onları sağlam olarak geri çevirmek bizim için iyi değildir. Onların ayaklarını kesip boğazlamayı kabul etmemek olmaz. بلغنا السماء مجدنا وجدودنا وإنا لنبغي فوق ذلك مظهرا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إلى أين؟ قال قلت إلى الجنة. قال نعم إن شاء الله. قال فلما أنشدته ولا خير في حلم إذا لم يكن له بوادر تحمي صفوه أن يكدر، ولا خير في جهل إذا لم يكن له أريب إذا ما أورد الأمر أصدر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يفضد الله فاك. قال وكان من أحسن الناس ثغرا وكان إذا سقطت له سن نبتت. Bizim ve dedelerimizin şanı göklere ulaştı. Yine de biz bundan üstün bir yere ulaşmak isteriz. Resulullah Aleyhisselam nereye diye sordu. Ben de cennete dedim. Resulullah Aleyhisselam evet inşallah dedi. Bunun üzerine şu şiiri okudum. Yumuşaklıkta hayır yoktur eğer onu bulandıracak çirkin sözlerden korunmazsa. Cehalette hayır yoktur eğer durum açığa çıktığında onun bir mahareti yoksa. Resulullah Aleyhisselam bu şiiri dinleyince Allah ağzını dağıtmasın, Allah senin ağzını korusun yani. Ona dua etti. Nitekim onun bir dişi düştüğünde yerine yeni bir tanesi çıkardı. O insanlar arasında güzel dişleriyle bilinirdi. Yani Allahu Teala, çünkü Peygamber Efendimiz ona dua etmişti ve Allahu Teala da o şekilde duasını kabul etti. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.